Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muffin kabında harika bir lezzet yapacağız. İster sahurda ister kahvaltılarınızda e, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için iki adet yumurta kırdım karıştırma kabıma. bir çay kaşığı tuz koydum. bir çay kaşığı da kabartma tozu ekledim arkadaşlar. Ardından bir buçuk su bardağı, şöyle iki yüz miligramlık bir buçuk su bardağı süt, bir buçuk su bardağı da un ekledim arkadaşlar. Şimdi şöyle güzelce krep hamuru kıvamında, bakın krep hamuru kıvamında bir hamur elde ettim. Bunu nerede yapacağız? Muffin kabında yapacağız. Bakın şöyle muffin kabım var. Şimdi fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. Fırınım ısınıyor. Fırınım iki yüz derecede e, muffin kalıbımızı ısıtacağız ve ısındıktan sonra çıkartıp şöyle bir yağ kalıbı, yağ, yağımız var. Fırçayla hızlı bir şekilde içlerini yağlayacağız. Hemen bu hamurumuzu içerisine dökeceğiz ve üzerine de şöyle beyaz peynirim var. Üzerlerine de beyaz peynir koyacağız arkadaşlar. Siz dilerseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Gerçekten de harika bir lezzet oluyor. Şimdi ben fırınımı ısıttım ve muffin kalıbımı içine götürüyorum. iki yüz derecelik fırında kabımız ısındı. Hemen hızlı bir şekilde soğumadan şöyle içlerini yağlıyoruz. Ve hemen hamurumuzu içerisine yarıyı geçmeyecek arkadaşlar. Bu şekilde muffin kaplarına dolduruyoruz. Kaplarımızı doldurduk. Şimdi üzerlerine şöyle peynir koyuyoruz. Fırınımız hala çalışıyor. iki yüz derecede on dakika kadar iki yüz derecede pişireceğiz arkadaşlar. iki yüz derecede on dakika sonunda da e, fırınımızı yüz seksen dereceye düşüreceğiz. yüz seksen derecede yirmi dakika kadar pişecek. yirmi dakika sonunda da e, hamurumuz hazır olmuş olacak.
Şimdi fırınımıza e, götürüyoruz. on dakika pişireceğiz. on dakika sonunda da e, yüz seksen dereceye düşürüp yirmi dakika daha pişiriyoruz. Hamurlarımızın kabardığını görebiliyorsunuz. Çok güzel kabarmaya başladı. on dakikadır iki yüz derecede ayarımız. Şimdi on dakika sonunda yüz seksen dereceye düşürdüm derecemi ve şimdi yirmi dakika kadar, e, tekrar durduracağız ve kürdan testiyle, e, pişip pişmediğine bakacağız. Harika bir lezzet. İnanın çok güzel bir, e, lezzet olacak. yirmi dakika sonunda krep keklerimiz çıktı. Bakın şimdi, e, size şöyle biraz, e, patlıyor böyle, hani çok kabardığı için. Şöyle altına da bakalım. Çok güzel bir şekilde pişmişler. Bakın hemen çıkıyor zaten. Evet, peynirli kreplerimiz, muffin kabında peynirli kreplerimiz hazır arkadaşlar. Hatta size şöyle içini de göstereceğim. Bakın şöyle içi de gayet güzel pişmiş. Çok güzel oldular, çok tatlı oldular arkadaşlar. Hamurunuz artarsa da şu şekilde benim gibi artan hamurlarınızı da tavada krep yapabilirsiniz. Ben bir tane krep yaptım çünkü çok az hamurum artmıştı. Onu da bu şekilde değerlendirdim. Evet, çok güzel bir lezzetle bugün karşınızdaydım. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.